Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Geçen Arlecchino beklentilerimi anlattığım bir video yayınlamıştım ve Arlecchino'nun aslında en beklediğim karakter olmadığından bahsetmiştim. Benim Fontaine'de gelmesini beklediğim son karakter Sigewinne aslında. O sebepten dolayı şimdi Sigewinne beklentilerimi konuşacağım sizlerle. Ve yine söylüyorum, bu bir sohbet videosu. Beklentilerim, isteklerim, kopyumlarım, delulularım ne varsa bu videonun içinde daha çok boş vakit geçirme videosu olarak düşünebilirsiniz bu videoyu. Ona göre de izleyip izlememeyi tercih edebilirsiniz diyerek başlıyorum. Öncelikle Sigewinne dört yıldız mı olacak, beş yıldız mı olacak bilmiyorum. Emin değilim şahsen. Eski yamalara baktım, kaç tane dört yıldız gelmiş, kaç tane beş yıldız gelmiş falan. O da şu an için belirli bir yoldan gitmiyor. Hem o sebepten emin olamıyorum, hem de bence bebelerin tasarımlarına bakınca onların beş yıldız olup olmadığını anlamak daha zor oluyor. Bir de ilk bakışta bir karakterin beş yıldız olup olmadığını tasarımına bakarak anlayabiliyoruz. Okey, ama en önemlisi de animasyonları oluyor aslında. Yani onun beş yıldız olduğunu gösteren en büyük şey animasyonları oluyor. O sebeple karar veremiyorum. dört yıldız da çıkabilir, beş yıldız da çıkabilir. Şimdi beş yıldız olursa oyunda yeterince beş yıldız su karakterimiz var artık ya <laughs> yani. Bence uzun süre bir beş yıldız su karakteri gelmemeli. Geçenlerde yorumlarda biri de demişti ve çok haklı buluyorum kendisini. Çok farklı bir şey yapacaksa okey, o zaman gelebilir, izin veriyorum. <laughs> Ama onun dışında yok yani. dört yıldız olacaksa da su oyundaki en güçlü element olduğundan dolayı Hoyoverse dört yıldız su karakteri getirmeyi sevmiyor. Candace mesela iyi bir su karakteri değildi ne yazık ki. Getirirse de çöp gibi bir karakter olmasından çok korkuyorum şahsen. Öyle olacaksa Sigewinne beş yıldız olsun. dört yıldız, beş yıldız durumlarımız bu şekilde. Ne tür bir silah kullanabilir ona geçeceğim. Mızrak kullanıcısı olacakmış gibi geliyor bana. Geçen yayında muhabbeti de geçti hatta. Bu son gelen etkinlikteki silah şifacı mızrağı ve uzaktan bakınca tıpkı çok böyle Sailor Moon asası gibi. <laughs> Evet, aslında Kadüse ilhamlıymış. Ama uzaktan Magical Girl asası gibi duruyor ve <laughs> o silahla Sigewinne çok tatlı olur. Ama hala bir su çift elli kılıç kullanıcımız yok. Bunu istiyorum. Olmadığı için istiyorum ama o karakter Sigewinne olursa ağlarım. Çünkü istemiyorum onun çift elli karakter <laughs> olmasını. Hissiyat ya da istek olarak belki de bilmiyorum ama mızrak olacakmış gibi geliyor bana. Hatta planladım, beş yıldız olursa da silahı şırınga tipinde olacak <laughs> böyle. Oynanışından ne bekliyorum Sigewinne'in, ona geçelim. Destek karakteri olur net. Şifacı olmasını bekliyorum aslında. Sonuçta kendisi bir hemşire. Ama bir yandan da yıldım şifacı su karakterlerinden. <laughs> Toprak elementine şifacı getirin artık yani. Salın bir Lütfen su karakterlerini şifacı vesaire açısından sala-, salabilir misiniz? Hatta direkt suyu salın bir. Neyse ama şifacı olursa da tüm takıma can yenileyen bir şifacı olur bence. Çünkü Furina'nın eklenmesiyle beraber oyunda genel olarak buna ihtiyacımız var artık ve Fontaine'den bir şifacı çıkaracaklarsa da sadece alandaki karakteri şifalar gibi bir şey çıkarmazlar diye düşünüyorum artık. Oyunda Sigewinne'i bir bayıltma tabancasıyla görüyorduk ana hikayede. Keşke bu bir şekilde onun kitinde olsa. Çünkü oyun içinde gördüğümüz şeyler sonra karakterlerde çıkınca bu çok güzel bir detay oluyor bence. Mesela bir alana attığı zaman o alandaki düşmanlar kısa süreliğine stun yeseler, yani orada hareketsiz kalsalar çok güzel olurdu. Hem böylelikle belli bir yere kadar crowd control, yani alan hakimiyeti de olan bir ka- su karakterimiz olmuş olurdu. Ben bu uyuşturma tabancası açısından çok heyecanlıyım açıkçası ama Hoyoverse net net beni hayal kırıklığına <laughs> uğratacak. Şimdi bir şifacı olacaksa ister istemez başka şeyler yapmasını da isteyeceğiz kendisinden. Burada çok korkuyorum işte dört yıldız olursa kötü bir karakter yaparlar diye. Çünkü gerçekten dört yıldız karakteri getirmeye korkuyor Hoyoverse. O sebeple de Hoyoverse ne yapar ne eder kısmını ve oyunda gördüğümüz Sigewinne kısmını salıp ben Sigewinne'den ne isterdim kısmına geçeceğim. Kalkan sağlayan bir su karakteri ve alan kontrolü sağlayan bir karakter olmasını istiyorum ben hala su elementinde. Öyle bir karakter olmasını istiyorum. Sigewinne'in bunu sağlayacak karakter olmasına da çok okeyim. Kendisinin kalkan karakteri olma potansiyeli vardı ama elinden aldılar bu potansiyeli. O açıdan da çok sinirliyim zaten. Ya karakter kendi artında bile sanki kalkan karakteriymiş gibi gözüküyor. Ve hayır arkadaşlar. Element becerisinde belli süreliğine kalkan görevi yapıyor olması sayılmaz benim söylediğim bu şeyde. <laughs> Neyse. Bu sebeplerden ötürü hala kalkan su karakteri bekliyorum Hoyoverse'ten. Bir de rüzgar karakterlerine veriyorlar toparlayıcı özelliğini ama yok mu bir su karakterimizin yere girdap yapışı, düşmanların oraya çekilmesi falan, yok mu be? Hadi be! Yaparsın be Hoyoverse, kırmazsın bizi. Bu beklentilerimin dışında başka ne olabilir gibi fikirlerim de var, onları da konuşayım. Chevreuse geldi ve takımdaki elektrik ve ateş karakterlerinin hasarını artıran bir destek karakteri oldu. Sigewinne için de takımdaki elektrik ve su karakterlerinin hasarını artıran bir karakter olur mu gibi bir durum beklenilebilir aslında. Belli başlı şeyleri bufflayan karakter getirmeyi seviyor Hoyoverse ve bence bunda sıkıntı yok açıkçası. Tek sıkıntı o karakterlerin atıyorum bir Bennett ya da Kazuha'dan daha iyi olmaları ya da onların alternatifi olabilmeleri için bu karakterlerin dört yıldızlarsa takım yıldızlarına gitmemiz gerekmesi. Ya onun yerine dümdüz Kazuha çıkarır onu koyarım daha verimli çünkü yani en azından yüz altmış Wish'te bir Kazuha'm olacağını biliyorum ama yüz altmış Wish'te bir karakterin bir dört yıldız karaktere altıncı takım yıldızına kadar alabilir miyim? Bunun garantisi yok yani. Şanslı olmam gerekiyor işte. Neyse. Bu arada seksen, seksen yüz altmış ediyor Gamze. Garantimiz doksan ama neyse seksende de gelsin artık. <laughs> Anladınız siz demek istediğimi. Neyse bu ayrı bir derdimiz zaten.
Ben bu senaryodan devam edeyim. Hani direkt Electro Charged reaksiyonunu, hasarını arttırmayacak da o takımdakilerin hasarını arttıracak, o takımdaki elektrik ve su karakterlerinin hasarını arttıracak bir karakter olması beklenilebilir Sigewinne'in. Tatlı da olur bu. Karakterler böyle gelmeye devam ettikçe de her takıma Kazuha ve Bennett koyma olayından yavaş yavaş kurtuluruz umarım. Yani lütfen birazcık alternatif bir değişiklik hayatımıza, bir nefes. <laughs> Bunun dışında bir diğer durum da Sigewinne'in Wriothesley ile ekip arkadaşı olması. Acaba Wriothesley'e destek bir karakter olur mu diye düşünmüyor değilim. Bu şahsen benim istediğim bir şey olmaz bu arada. Hayır. Kesinlikle. <laughs> Wriothesley kalkan seven biri. Belki hani kalkan karakteri olur Sigewinne. Öyle bir durum işime gelir benim mesela. Fiziksel karakter bufflayan bir şey çıkarmış bir de. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır Sigewinne. Sakın ha. Sakın evladım, hayır. Bir şeyden bahsetmeyi unutmuşum. Onu da editte fark ettim. O sebepten dolayı ekstra ekliyorum. Hatta ondan dolayı sesim aynı frekansta da olmayabilir. Neyse, şu arkadaşlar. Candan kuvvetlenen karakterleri bufflayan bir buffer. Sigewinne'in bu olmasını beklemiyorum. Öyle bir buffer'ın da oyuna şu aşamada geleceğini düşünmüyorum. Bir iki <laughs> sene sonra gelmesini bekliyorum aslında. Ama böyle gelirse de üzülmem, ağlamam, mutlu olurum. Bunun geç gelmesini bekliyor olmamın sebebi de can yüzdesi seven karakterlerin hasarlarını birazcık yüksek tutuyorlar. Çünkü saldırı yüzdesinden güçlenen çok fazla karakter var ve bu karakterlerin bufflanması için de çok fazla şey var. Atıyorum işte bir Bennett var zaten, işte Tenacity var. Set olarak ordunun azmi, Noblesse, asil minnettarlıkta oydu buydu derken çok fazla böyle seçeneği var saldırı yüzdesinden güçlenen karakterlerin daha fazla güçlenebilmeleri için. Ama candan güçlenen karakterler için böyle bir şey mevcut değil. O sebepten dolayı da birazcık daha aslında hasarları daha yüksek tutuluyor ama yine de önümüzdeki zamanlarda böyle bir güçlendiricinin gelmesini bekliyorum şahsen. Neyse. Bir de aslında animasyonla alakalı olabilecek birkaç beklentimden bahsetmek istiyorum. Sigewinne, bu, ben bu kızın ismini doğru söylüyor muyum ya? Neyse, Melusina olduğunda onun ismi artık Sigewinne. Melusina olduğundan ötürü Melusinaların estetik algısı biz insanlarınkinden farklı ya. Böyle bununla ilgili bir şey yaparlar mı acaba? Mesela böyle atıyorum yemek yiyor animasyonunda diyelim, tamam mı? Yemek gerçekten kötü görünüyor ama o böyle çok lezzetliymiş gibi bir tepki veriyor gibi böyle tatlı bir şey. Ya da mesela bu beş yıldız olmasına göre değişebilir. Element patlaması açtı diyelim. Animasyonunda o böyle her şeyin sevimli olduğunu, parlak parlak olduğunu düşünüyor ama aslında animasyonu karanlık, böyle eciş bücüş bir şey, böyle değişik değişik tipler var falan gibisinden. Değişik şeyler denenebilir bence bu açıdan. En olmadı da pasif yemek yapma özelliğine suspicious, bu tuhaf versiyonunu yapar bu yemeğin pasifini eklerler ama öyle bir konuya girmeyeceklerse de muhtemelen denizle alakalı bir şey olabilir. Pasif böyle denizde dayanıklılık harcama oranını azaltmak falan gibisinden bir pasif verebilirler. Kopyumlarıma geçelim mi? Kopyumlarımdan da bahsetmek istiyorum çünkü. Sigewinne dört yıldız olursa Furina ve Nilou ile beraber geliyor ve onların bannerında oluyor. Ben de Furina bannerında açıyorum Sigewinne için ve hem yüzde ellimi kazanarak Furina'mın ikinci takım yıldızını alıyorum. Hem de kısa süre içinde, bu kısa süre içinde Sigewinne'imi altıncı takım yıldızına kadar getiriyorum. altıncı takım yıldızına sahip oluyorum. Aynı zamanda da ya diyorum ne güzel şeyler oldu, bir silah bannerına onlu iş atayım diyorum. Aa, o da ne? Hem Nilou'nun hem de Furina'nın silahı tek onlu da gelmiş bana. Ya ne bereketli bir banner oldu bu benim için, ne güzel oldu. Gerçekten iyi ki böyle yaşandı bu olay. İyi ki böyle geldi bu <laughs> karakterler yani. beş yıldız olursa ekstra bir kopyumum yok arkadaşlar. En fazla Furina ya da Nilou ile beraber gelsin. Onunla atıp ikisini de silahını alayım, kopyumumu <laughs> devam ettirebilirim. Bendeki durumlar böyle. Sizin beklentileriniz, istekleriniz nedir? Biliyorum Sigewinne çok fazla kişinin beklediği bir karakter değil ama benim beklediğim karakter olduğundan dolayı da paylaşmak istedim ben sizlerle. Yorumlarda siz kendi fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Atıyorum siz Sigewinne beklemiyorsunuzdur, Clorinde bekliyorsunuzdur. Onun nasıl bir karakter olmasını bekliyorsun, bekliyorsunuz. Ay konuşamadım. Onu söylerseniz ona da sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben Genshin Impact ile ilgili metasal ya da eğlenceli içerikler üretiyorum. Takipte olmak isterseniz de abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Videomu da Delulu is the Solulu diyerek bitirmek isterim. Öpüldünüz. Bay bay.